Fırsatın varken kaçacaktın. Ama şimdi birlikte yanarak öleceksiniz.
Buradan çıkınca bana epey borçlanacaksın.
Yıllarca dilinden düşmem artık.
Onu boş ver de borcunu nasıl ödeyeceksin onu düşün.
Sen beni burada bırak. Sana borçlanacağıma yanmayı tercih edebilirim.
O zaman ikimiz birden yanalım burada.
Bana uyar.
Faites-moi signe quand vous finissez.
D'accord, patron.
Bu sizin için çok romantik bir son olacak. Ama yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Acılar içinde kıvranarak gebereceksiniz. Şşt. Ben çıktım. Gerisini siz halledin. Çalışma Allah'ın belası.
Hiç gelmeyeceksiniz sandım.
Kusura bakmayın.
Zehra, sana bir şey olacak diye çok korktum.
Bana izin vermeyeceğini biliyordum.
Hadi gidelim.
Siz araca geçin.
Nereye?
Benim ufak bir işim var.
Gitme.
Sana yaptıklarının hesabını soracağım.
Zehra, sakin. Tamam, geçti.
Kurtuldun demek. Ama beni yakalayamayacaksın.
Kaçacağını mı sanıyorsun? He? Daha işimiz bitmedi ki.
Dur. Lütfen dur.
Merak etme. Kafana sıkmayacağım. Zehra'ya yaşattığın acıları yaşamadan öldürmeyeceğim seni.
Dur. Yeter. Yapma.
Bu elinle mi yaktın Zehra'nın canını?
Dur yeter yapma. Dur.
Bu parmaklarla mı dokundun ona? Bakalım Zehra kadar dayanıklı mıymışsın?
Ömer.
Zehra,
Gidelim buradan.
iyi misin?
Daha iyi olamazdım.
Ölmüş.
Gidelim.